Şey falan burada yok herhalde. Oğuzhan, Nergis Hanım, Recai Satın Usta'nın.
Yok. Yok yok. Buranın kadrosu hep yeni ya. Bir eski olan bir muhasebeci var. Abdullah. Bir iki kişi var. Başka.
Personel şeyiniz kim? Ahmet mi?
Ahmet Hanım ha, doğru, o da bu adamın.
Onlar şeyde kalıyor herhalde Ahmet, değil mi? Villalarda.
Yok, Ahmet'in evi evde de var.
Burada mı Ahmet? Olimpiyatı da böyle yaptılardı Ahmet abi.
Ha?
Yüzü geçtiğinde çalıyordu olimpiyatı.
Bak bura doluyor la.
Olimpiyatta? O Dubai'de bir tane var mı? O çok şey.
Dubai'deki tamamen ışık şovu. Suyla birlikte.
Ha.
Oraya da son var.
Siz de aynı testi verdiniz mi abi? Covid-19'un.
Bizim geldiğimizde öyle bir şey yoktu da. Biz burada firma olarak girdik. Şey getirdiler, ekip komple şantiyeyi. Bir hafta arayla iki defa yaptırdım ben.
Niye? Belirti mi var?
Yo. Bugün geldi yaptırdık. 10 gün sonra yine geldi, yine girdi.
Ha.
Olmayanlar vardı, yaptırmayanlar vardı. O zaman tekrar geldiler. İkinci gün çıkması lazım aslında. İkinci gün belli olmuş.
Çıkmadı mı?
Yoğunluk varsa ben de.
Tahlillerimden bakmıyor musun?